Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlamadan önce beni izleyen siz güzel takipçilerimi çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden izlediğinizi yorumlar kısmına yazın. Tariflerimde verdiğim önemli püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Bu sayede tarifleriniz tam tutacaktır. Tarifime şimdi başlayabiliriz. Öncelikle dört adet patatesim var ve bunları dilediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Ben dörde bölecek şekilde patateslerimi küçük küçük doğradım. Patateslerimi daha sonra haşlanması için tencereye alıyor olacağım. Eğer tarifimde aklınıza takılan bir yer olur ise onları mutlaka yorumlar kısmında sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Güzel sorularınız, düşünceleriniz benim için gerçekten çok değerli. Ben yaptığım ve beğendiğim diğer salata tariflerimi videonun sonuna ekliyor olacağım. Onları da mutlaka izleyin. Sizin de yaptığınız ve beğendiğiniz değişik, ilginç, güzel salata tarifleri var ise onları da yorumlar kısmına yazarsanız tariflerinizi denemeyi gerçekten çok isterim. En başta söylediğim gibi tarifimde verdiğim önemli püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Bu sayede tarifleriniz tam tutacaktır. Ben bütün patateslerimi bu şekilde doğradım. Siz dilediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Küçük olması bu tarif için önemlidir. Doğradığım patateslerimi geniş bir kasemin, tenceremin içerisine alıyorum. Tenceremin içerisine güzelce koyduktan sonra ise ocağa alıp haşlanma aşamasına geçiyor olacağım. Kanalıma da hala abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Patateslerimi tenceremin içerisine aldım. Görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi ocağımın üzerine alıp üzerine geçene kadar su ilave ediyor olacağım. Ortalama bir bir buçuk litre su bizim için yeterli olacaktır. Kanalıma abone olduktan sonra tariflerime yorum ve beğeni bırakmayı da unutmayınız. Şöyle patateslerimin üzerine su koyduktan sonra bir çorba kaşığı kadar ise tuz ekliyorum. Tarife başka miktarda tuz eklemeyeceğim için bu miktar bizim için yeterli olacaktır. Şimdi patateslerimi haşlamaya, oradan da kaynamaya bırakıyorum ve tamamen piştikten sonra ise ocağımdan alıyor olacağım. Bu aşamada da lütfen kapağını kapatmayı unutmayalım. Şöyle patateslerim çok güzel şekilde kaynamış ve dağılmaya, yani pişmeye başlamışlar. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve suyunu süzüp geniş bir kasenin içerisine patatesleri alıyor olacağım.
Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Patateslerimi geniş bir kasenin içerisine aldıktan sonra soğuması için kenara alıyorum patateslerimi. İçerisine yoğurt ekleyeceğim için patateslerimin soğuk olması bu aşamada önemli. Diğer türlü ise yoğurdu da ekşimeler meydana gelecektir. Verdiğim ölçüler için bir adet orta boy salatalığı ise küçük küçük doğruyorum. Aynı zamanda bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Eğer bu tarifi çok beğendiyseniz ve arkadaşlarınıza da göndermek istiyorsanız aşağıda yer alan paylaş butonundan arkadaşlarınıza da kolaylıkla gönderebilirsiniz. Şöyle ise salatalıklarımı küçük küçük doğramaya devam ediyorum. Onları da bir kasenin içerisine alıyor olacağım. Bütün doğradığım malzemeleri bir kasenin içinde birleştirelim. Salatalıklarımı bir kaseye aldıktan sonra iki üç adet dereotum var. Bu şekilde videoda gösterdiğim yeterli olacaktır. Onları da küçük küçük olacak şekilde doğruyorum ve yine kasemin içerisine alıyor olacağım. Eğer siz de benim gibi bu tarifleri çok seviyorsanız yorumlar kısmında kalp bırakmayı unutmayınız. Güzel kalplerinizi de bekliyor olacağım. Bütün malzemelerimi olabildiğince ufak doğramaya özen gösterdim. Salata yaparken bu şekilde malzemeleri küçük küçük doğramaya özen gösteriyorum. Şimdi dereotlarımı da salatalarımın olduğu kasenin içerisine aldım. Bahçemden bir adet yeşil sarımsağım vardı. Bunu da aldım. Küçük küçük doğruyorum ve içerisine ekliyor olacağım. Siz dilerseniz bu aşamada normal iki diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Sarımsaklarımı doğradıktan sonra kasemin içerisine ekledim. Bu aşamadan sonra ise biraz salatalık turşusu doğruyor olacağım. Gerçekten bu salataya çok yakışıyor. üç dört adet olacak şekilde ise salatalık turşumu doğruyorum. Siz dilerseniz miktarı artırıp azaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben bol salatalık turşulu sevdiğim için biraz bol miktarda kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz içerisine mısır ya da değişik türdeki salata malzemelerinden de ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben yaptığım ve beğendiğim diğer salata tariflerini ise videonun sonuna ekliyor olacağım. Onları da mutlaka izleyin. Sizin de yaptığınız ve beğendiğiniz değişik güzel salata tariflerini de denemeyi gerçekten çok isterim. Onları da yorumlara yazın. Şöyle bütün hepsini doğradıktan sonra ise diğer salata kasemin içerisine bunları ekliyorum. Bütün malzemelerim bu şekilde olacak. Şimdi gelelim bütün malzemelerimizi karıştırmaya. Bu aşamada benim patateslerim ılımış, tamamen soğuk hale gelmemiş. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Bir kase ev yoğurdu kullanıyorum. Siz dilerseniz süzme yoğurt ve hazır satın alma yoğurt da kullanabilirsiniz.
Üzerine ise birazcık tuz ilave ediyorum. Çok az olacak şekilde ekledim. Zaten patateslerin yeteri kadar tuzu var. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar da nane ekliyorum. Son olarak bütün doğradığım malzemelerimi de içerisine ekledim. Geniş bir kaşık ile karıştırmaya başlıyorum. Bütün malzemelerin güzelce karıştığından ise bu aşamada emin olalım. Şöyle güzelce karıştıralım. Şu salata yaz akşamlarına gerçekten çok yakışıyor. Dereotlu, salatalıklı harika bir tarif. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka kaydedin ve denemeyi unutmayın. Gün sofralarına, akşam yemeklerinin yanına gerçekten çok yakışan bir lezzet. Şimdi ben içerisine biraz tat vermesi için iki üç yemek kaşığı kadar mayonez ekledim ve bir yemek kaşığı da hardal ekliyorum. Hardal gerçekten çok yakışıyor. Daha sonrasında ise bu malzemelerimi de güzelce karıştırıyorum. Daha hardallı bir tat seviyorsanız hardal miktarını da arttırmak sizin elinizde. Süzme yoğurt kullanırsanız kıvam bu şekilde değil daha koyu olacaktır. Şöyle size salatamı da gösteriyorum son kez. Şimdi geniş bir kasemin içerisine alıp sunum aşamasına geçelim. Salatamı şöyle geniş bir kasemin içerisine alıyorum. Üzerine ise bu aşamada tereyağı ve kırmızı toz biber kızdırmayı tercih ettim. Eğer acılı seviyorsanız birazcık tereyağının içerisine pul biber de eklerseniz gerçekten çok yakışacaktır. Dilerseniz direkt bu şekilde de servis edebilirsiniz. Her iki türlü de gerçekten çok lezzetli olacaktır. Şöyle son olarak üzerine ise kızdırılmış tereyağlı kırmızı toz biberimi de gezdiriyorum. Şimdiden yapan yiyen herkese afiyet olsun. Eğer beni ilk bu tarifimle tanıdıysanız, farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip, ziyaret etmişken de abone olursanız çok mutlu olurum. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.